Herkese tekrar merhabalar sevgili dostlar. Bugün CATPOWER marka 3 milim, 3 santim pardon 30 milimlik çivi tabancasının kutu açılımını yapacağız. Bunu aşağı yukarı 10-11 gün önce sipariş vermiştim. Yeni geldi. Bir açalım bakalım nasıl bir şey, performansını falan bir kıyaslayalım. Almayı düşünen arkadaşlar da varsa en azından onlara bir rehber olur. Nedir ne değildir bir bakalım. Bunun da çivisini daha önce sipariş vermiştim. Çivisini de kutusundan çıkarttım. Şöyle bir kutunun içine koydum daha iyi olacağını düşündüğüm için. Çünkü çabuk kırılıyor bunlar. Zaten hep de parçalandılar. Zaten şu da parçalanmamış hali. Bu şekilde oluyor. Böyle kutunun içinden böyle çıktı. Ama tabii ben çıkarırken bazıları bu şekilde de kırılabiliyor. Sorun değil. Şarjörüne koyarken yan yana bu şekilde eklerim. Önemli olan daha fazla parçalanmaması. Bu şekilde bir kutunun içine koydum ki kutusu kendi karton kutusu zamanla ezilir filansa çok fazla deform olup parçalanmasın diye böyle bir kutunun içine koydum. Bunu da sipariş vermiştim. O da 2-3 gün önce geldi. Şimdi bunu bir açalım. Bunu görelim neymiş, nasıl bir şey. Çok da güzel böyle havalı şeyin içine koymuşlar. Hava kabarcıkları var. Muhafazası gayet güzel. Çok güzel bir muhafaza kutusu var. Şuradan açalım. Evet, CATPOWER çok da güzel bir marka. Ben bunu biraz araştırdım satın almadan önce. Bunların beşlikleri var. Beşlik çivi çakanları var. Fakat bu üçlük bana yetiyor. Ben süpürgelik falan çakacağım. Laminat parke süpürgeliği falan ya da ince ahşapları falan birbirine eklerken kullanacağım için. Bu çiviler de zaten 3 santim. Şöyle şu şekilde sevgili dostlar. Şurası 3 santim. Başsız brat çivi diye geçiyor bunlar. Şöyle netleşirsek. Başsız brat çivi, yani bir kafası yok çivinin. Bu şekilde süpürgelikler için kullanılıyor. Bunlar galvaniz. Galvaniz olduğu için de paslanmıyor. Dolayısıyla paslanmadığı için de laminat parke süpürgeliklerinde ya da çivi ihtiyacı olan bazı bölgelerde falan gayet güzel kullanışlı. Şimdi bu karton kutuyu da şöyle yandan çıkaralım.
Kutunun üzerinde ölçüleri yazıyor sevgili dostlar. Çivi ölçüsü 10 milimden 32 milime kadar çakabiliyormuş. Kartuş kapasitesi 100 adet. Ağırlığı da 1.1 kilo, yani 1100 gram. Çalışma basıncı 4-7 bar arasındaymış. Burada da aynısı yazıyor. Kutuyla ilgili başka da söyleyeceğim bir şey yok. Havalı çivi tabancası. Bunu atalım. Şöyle şu yanlardan açalım. Evet, kutusu gayet sağlam, güzel de bir kutusu var. Yine tekrar muhafazalı bir poşete koymuşlar. Şuradan çıkaralım içinde. Evet arkadaşlar. Ürün tam da sipariş verdiğim gibi. Şöyle netleyelim. CATPOWER 3110. Orijinal ürün, evet. Yani böyle ne sipariş verdiyseniz o gelmesi bazen çok hoşuma gidiyor. Bazı ürünlerde resimde göründüğünün tam aksi ürünler gelebiliyor ama bazen de böyle sipariş verdiğim ürünün birebir aynısının gelmesi çok güzel. Buradan hava hortumu girişi yapıyoruz. Daha önce bunu hiç kullanmadım. Birlikte açacağız, bakacağız, kullanacağız arkadaşlar. Burada sanırım kullanım kılavuzu. Buna daha sonra bir göz atarız. Garanti sanırım bu. Hizmet noktaları falan diyor. Garanti şartları. Garanti belgesi bu. 2 yılmış arkadaşlar. Neyse. Şimdi kafanızı şişirmeyelim. Bunlar önemsiz. Makinenin özelliğine gelelim. Bize o lazım. Burada <clears throat> 2 adet alyan var. Değişik ölçülerde. Burada contalar var arkadaşlar. Bu çok güzel. Bak, bu yedek conta göndermişler. Çünkü belli bir zaman sonra içindeki şurada piston var arkadaşlar. Bu pistonun sekman o-ring contası. Bu o-ring contası diye geçer. Bunlar o-ring contaları zamanla aşınır ve hava kaçırır. Hava kaçırdığı zaman da çivi ya tam çakmaz, böyle başı dışarıda kalır ya da böyle bir tıs şeklinde sürekli bir hava kaçırır falan. Dolayısıyla da yedek olarak conta göndermişler. Çok iyi bir şey bu. Bir de bu yağ göndermişler. Bunu da ara sıra yağlamak için.
Arkadaşlar şurada bir mandalı var. Bu mandalı basıp çektiğinizde şarjör açılıyor. Sertçe vurduğunuzda ise şarjör geri kapanıyor. Şu şekilde çivileri koyalım. Baş kısmı, yani başsız çivi ama neticede çakılacak kısım şöyle gelecek şekilde çivileri monte ediyoruz arkadaşlar. Tabi oturacak buraya. Oturtamadık. He. Zaten 30'luk, 40'lık ya da 50'lik çakmaz. Bu kadar. Bu çivileri sürdüğü için öndeki çivi yukarı kalkıyor. Ona sadece şöyle parmağımıza basmamız yeterli. Çiviler biraz fazlaca dağıldı arkadaşlar. Tabi biraz da ben kutudan çıkarırken bunun ilmini bilemedim tabi. Çıkarırken kırdığım için öyle oldu. Bu şekilde şarjörünü dolduruyoruz. Ondan sonra çakıyoruz. Zaten tek seferde 100 çivilik haznesi var burada. Şu elimizin tutacağı bölgede kauçuk bir tutacak yeri var. Bence bu güzel olmuş. Tutması, kullanması kolay. Hafif arkadaşlar. En güzel özelliği de bu. Çok hafif. Yani 1 kilo 100 gram çok hafif. İnsanın kolunu yormaz. Bazı piyasadaki çivi tabancaları var. Çok büyük böyle. Onlar kullanışsız. Ben onları sevmedim. Bir de bunu kompresöre takalım arkadaşlar. Kompresörde bir çivi çakalım. Nasıl oluyor? Verimine bakalım birlikte. Çivinin başının dışarıda kalıp kalmadığına, iz verip vermediğine falan bir bakalım. Performansını hep birlikte bir gözleyelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şu anda 5'i biraz geçkin basıncımız. Şöyle odaklayalım. 5 bardan biraz daha fazla. Kompresörü şu anda stop etti. Tabancayı ayarladım. Hortumunu bağladım. Şu anda hazır. Herhangi bir hava kaçırması falan yok. Gayet her şey yolunda. Ben birkaç tane şöyle çivi çaktım. İlk çivilerin kafası biraz yukarıda kaldı. Ben yeterli baskıyı veremediğim için gayet güzel çakıyor arkadaşlar. Seriliği de iyi yani. Yani çok sağlam çakıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Hiçbir şekilde çivi dışarıda kalmıyor. Çivi başları içeride. Bunları ben çivi geri tepti makine. Yeteri kadar baskı veremediğim için öyle oldu. Sonrasında biraz hafif elinizi bastırdığınızda çok güzel çakıyor. Dışarıda kalmıyor. Öyle bu şekilde zımba tabancası gibi de çizgi şeklinde iz vermiyor yani. Sadece çivinin başı kadar.
O şekilde şöyle birkaç tane daha çakalım şuraya arkadaşlar. Çaktı ve herhangi bir şekilde böyle hava kaçırması, tıslama falan yok. Gayet kullanışlı, çok güzel bir tabanca arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Bu tabancalar bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler biliyor da boştayken herhangi bir şekilde atış yapmaz arkadaşlar. Çünkü bunlar da bir nevi silahtır yani çivi atıyor neticede. Şu elimle yapmayacağım tabii bunu. Şu ucundaki demiri buraya bastırman suretiyle oradaki pimi açtırmış oluyorsunuz. Hava yolunu ve ondan sonra tetiğe bastığınızda çiviyi çakıyor. Boştayken çakmaz yani herhangi bir tehlike unsuru oluşturmaz. Ancak dediğim gibi bastırdığınızda şurada yaylı bir mekanizma var, şu mekanizma. Ondan sonra tetiğe basarsanız çiviyi çakıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Seriliği falan çok güzel yani. Bakın çiviler hepsi de 10 numara girmiş. Bunu buradan çıkarmak mümkün değil. <clears throat> Onlarca <clears throat> onlarca çivi çaktım buraya. Buraya çıkarmak buradan mümkün değil. Gayet de güzel çakıyor arkadaşlar. 30'luk çiviydi bunun içindeki. Söylemiştim zaten. Şöyle şarjörü çıkaralım. Şarjörü de bitirmeye gelmişim zaten. 30'luk çivi koydum içine. 30 milim. Makine güzel arkadaşlar. Almak isteyenler tereddütsüz bir şekilde alabilir. Ben herhangi bir şekilde markayı övmüyorum. Bu markadan da para falan da almış değilim. Sadece bu markayı almayı düşünen ama kafasında soru işareti olan varsa belki bu videoya denk gelir. Alsam mı almasam mı diye düşünenler için çektiğim bir video arkadaşlar. Faydalanın diye, siz de faydalanın diye bunu çektim. Bu şekilde. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Hoşça kalın.